Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni Minecraft serüvenine başlıyoruz.
Evet.
Yaren de yanımda. Yaren merhaba de.
Merhaba.
Şimdi dünyamızın adı Muhammed Yaren olacak ilk başta. Muhammed Yaren. Sonra hemen gelişmişlere giriyoruz. Buradan koordinatları açıyoruz. Oynanan günler. Sonra ateş ayılımını bunları patlatıyoruz. Creeper patlayınca evimiz patlamasın falan fistan diye. Sonra çok oyunculuğa geliyoruz. Yaren hemen operatör yapıyoruz. İstediği şeyi yapabiliyor. Sonra hilelere geliyoruz. Hileler olmazsa olmaz. Envanteri koru çünkü daha çok lazım oluyor. Yani özellikle yarın için, yarın daha küçük olduğu falan için. Sonra oyunumuzu başlatıyoruz ve yarın serüvenimize başlıyoruz arkadaşlar. Böyle bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirimle abone olup like attıktan sonra bildirimleri açarsınız eğer ben video attığımızda hemen bir şey olur. Hemen haberdarınız olur videodan. Yani sen de buna ne oldu? Bekle, ben şeye gireyim, sana atacağım, tamam mı? Hemen haber videoda.
Ben konuşayım. Buradan açacağım ben.
Ne?
Buradan aç onu.
Ya yürü git ya. Hemen sana ben buradan davet atıyorum. Sen geliyorsun. Bir dakika, ne oluyor lan? Ya bir dakika, oyuna davet et. Yaren'e gönderdim daveti. Yaren buna basıyorsun. Ay anayın ağzı. Bir dakika, yanlışlıkla reddede bastım arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen kanalı durduruyorsunuz. Alttaki bir tuş var. Ona basıyorsunuz, abone oluyorsunuz.
Yaren 1143 oyuna katıl.
Bu ne lan?
Arkadaşlar ilk başta bölüm bölüm gidecek. Bak bu arkadaşlar, baştan söylüyorum. Vurduğum kişi şahıs Yaren. Yaren sen de bana vur.
Bu da Muhammed.
Muhammed değil abi. Neyse.
Abi işte.
Arkadaşlar şimdi ilk bölüm olduğu için bir etrafı bir dolanacağız.
Evet.
Ama kendimizi geceden falan koruyabilmek için, zombilerden koruyabilmek için şuradan bir odun kıralım.
Evet.
Ya benim önüme niye geçiyorsun? Başka bir yerden kır. Sen çalışma masasını mı yapacaksın, ben mi yapayım?
Ben yaptım.
Tamam. Sen odun kır, ben yaptım. Şimdi buradan hemen bir tane balta yapıyoruz.
Ben yaptım abi.
Sana yapmayacağım. Sana direkt taştan yapacağız. Ki daha hızlı gelişelim diye. Şimdi şuradan bir tane hemen kazma yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir sürü odun kırdıktan sonra.
Hayır, odun kırmayacağız ilk bölümde. Sen bir sus.
Hay babaannen nereye düştüm ya. Neyse arkadaşlar. İlk bölümde sadece yer arayacağız arkadaşlar. Bir de geceden kendimizi korumak için yatak falan fistan yapacağız. Bu arada sadece hilelerden şey yaptım. Şurayı da açtım ama buradan yani geceyi falan yapabiliyoruz ama bak böyle mesela gece sabah yapabiliyorum.
Saati 25.000 olarak ayarla.
Ama ben öyle yapmayacağım. Onu kullanmayacağım. Sadece envanteri koru yapmak için envanter şeyi yaptık. Hileleri açtık. Geceyi atlamak için yatak kullanacağız arkadaşlar. Buradan hemen şu odunlarımızı kıralım. Yani sen odun kırdın mı?
Kırdım.
Şimdi hemen seninle bir taş gibi bir yer buluyoruz. Hemen şey yapıyoruz. Tamam daha odun kırmana gerek yok. Taş bulup senden taş şeyi yapacağım zaten.
Mam neredesin? Ve ben seni buluyorum.
Ben de seni buluyorum. Hemen sana doğru geliyorum. Gel buradayım gel.
Buradayım.
Dın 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 dın. Arkadaşlar etraflardan koyun bulsak çok iyi olacak.
Hatta 3 tane buldum.
Ben bir tane buldum. Ve benim karnım acıkmaya başladı. Şunu da hemen bir gömelim. Tamam. Yani inşallah sende yemek falan vardı. Aha şurada taş var. Atla şuraya direkt.
Nereye?
Yani nereye gidiyorsun? Çıksana oradan yukarı. Atla oradan dedim sen nereye gidiyorsun? Ne o? Odunları mı attın? Tamam. Sana hemen hem bundan hem de bundan yapıyorum. Ve sana bunu atıyorum. Sen buradan hemen taşları kırmaya başlıyorsun. Ben şundan hemen kendim bir tane kaz alayım. Şuradan da kendime yapayım derken odunum şeyim kalmamış. Şunu da hemen yaptıktan sonra kendi önünü yapıyorsun Yaren şimdi. Şuraya git. Şuraya git. Kendi önünü yap. Ve sen niye hiç konuşmuyorsun bu arada?
Sus diyorsun. Ya burası taş yere çıkmadı.
Ya harbiden burada hep toprak var ya. Şu tarafa doğru gidelim biraz da bakalım. Ben hemen 9 tane yaptım. Hemen bir tane şey yapıyorum. Fırın yapıyorum.
Bende bir sürü oldu.
Sende yemek var mı hiç? Koyun moyun öldürdün mü? İnek. Aha yukarıdan M geliyor. M inek şey koyun sesi geliyor. Hemen koş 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 koş. Dur dur. Ben kendime ilk balta yapayım.
Hemen buradan çıkıyoruz. Gel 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 gel. Bir dakika önüme geçme bir. Tamam gel. Bak koyun burada.
Ama siyah koymuş olmaz.
Onun rengini ben beyaz yaparım. Sen onu sıkıntı etme. Şimdi etrafı bir gezelim. Köy möy falan var mı diye. Bir de hayvan arayalım.
Evet. Bir de yatak yapmamız lazım.
İlk bölümde ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
İlk bölümde nasıl diyeyim ben sana şimdi? Aa koyun lan. Bir yanıma gel, koyun var burada.
Ben oraya atlayabilirim.
Aşağıya bak. Allah düşüyordum aşağı. Atla atla. Ben de geleceğim zaten. Tamam şimdi dur ben neyse tamam öldürdün. Hemen onun yemeğini bana at. Ben 2 dakika şurada hemen odunlarla falan pişireyim.
Tamamdır ben. Ama bir de şeyi var.
Ney var?
Onu.
Ney?
Yününü elindekini.
Ha, yün mü var? Şimdi etraftan beyaz çiçek bulmamız lazım.
Beyaz.
Sen git beyaz ara, ben buradan bir yemeğimi pişireyim, yemek yiyeyim geleceğim.
Aa koyun.
Beyaz mı? Tamam bir şey olmaz. Onu da ben beyaza çeviririm.
Tam ölürüm. Beyaz çiçek değil mi?
Evet.
Beyaz.
Benden de fazla uzaklaşma. Ben geliyorum hemen arkandan. Neredesin lan? Ha tamam gördüm, şuraya gitmişsin.
Hadi ben seni bekliyordum.
Gelin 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 gelin. Şey biraz fazla beklettim evet ama onu satayım. Burada niye bu kadar fazla tavuk var? Ya kaçtı ya. Nerede lan o? Gel buraya. Geber. Yemeği yeter ki yemeğimiz olsun değil mi yani? Bunlar ne? Hangi renk oluyor bunlarda?
Pembe.
Pembe. At. Ya lazım değil o bize. Ya bu taraf gelme, bu tarafa gelme. Şuradan gidelim.
Ben mantar buldum.
Mantarı boş ver ya. Ben onlardan yemek yapmasını bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada mantardan nasıl yemek yapılıyor onu bir yorumlara yazar mısınız? Ben onu sürekli kopartıyordum küçükken veya şimdi oynarken oyunlarda falan. Sonra yemek yapacağım diye kopartıyordum işte. Sonra yemeği yapamıyordum. Nasıl yapılıyor? Tabak yapmasını da biliyorum ama yemeği yapamıyorum. O var bende bir tek. Bu arada şurada domuz var. Arkadaşlar hep şöyle videoları ben eskiden video çekmeden videoları izliyordum, Minecraft videoları. Hep yorumları şöyle yazıyorlardı. Abi işte büyük abiler falan oynarken şey yazıyorlardı. Abi falan diyorlardı. Bana şey gerçek hayatta domuz eti yemek haramsa oyunda niye falan yiyorsun falan diye adamı linçliyorlardı.
Lan abi arkanda köpek var burada.
Adamı linçliyorlardı işte. Bence ben şöyle düşünüyorum ya, oyun bu sonuçta. Gerçek hayatta yemiyoruz ki bunu. Oyunu bence yiyebiliriz yani. Değil mi yani, sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Yeni yiyebilir miyiz, yiyemeyiz mi?
Ne?
Oyunda diyorum. Domuz eti yiyebilir miyiz sence?
Yeriz.
Hani gerçek hayatta domuz eti yemek haram ya.
Hı.
Oyunda da sence yersek bu olur mu diyorum.
Olur tabii ki de abi.
Olmaz işte. Yani sen Allah'ın aşkına bir şey anlamıyorsun ya. Konuşalım diyorum sen de şurada oyun oynarken. Bir şey anlamıyorsun. Etrafta zaten bir şey de yok. Gel. Gel bak, böyle küseceksen sürekli oynamayalım ha. Senin şu böyle bir şeyler yaparken o küsmenden bıktım. Çıkıyorum o zaman, ben oynamayacağım ha. Sürekli ben konuşuyorum. Sen bir kere bile konuşmuyorsun ya. Oyunda domuz eti yemek haram mıdır diyorum. Bir soru soruyorum sana. Abi ne ya diyorsun.
Ha, koyun buldum.
İn öldür o zaman. Onu da yapma, tamam mı yani? Senle video çekelim bir daha. İkinci bölüme bak, ben sensiz çekeyim de gör. Çık, ben öldürürüm. Hala bir de öldürmüyor. İkinci bölümü ben sensiz ev yapayım da gör. Etrafta zaten yemek yok, bir şey yok.
Ha, koyun beyaz.
Hani? Tamam, kaç tane var orada?
Ha, bir tane daha da.
Tavuğu da öldürelim. Ay tavuğa vurdum, sen önüme geçtiğin için sana vurdum, özür dilerim. At şu şeyi, hemen yatağa yapayım ben bir tane.
Şunlar da eti.
Çık oradan şunu. Son 3 tane kaldı. 2 tane kaldı. Bak beyaz yün bulursak yaparım. Biraz bu taraflardan uzaklaşalım. Hep buralarda dönüyoruz. Aha inek buldum. Dur bunu da öldürek de derisine şey yaparız. Aha koyun değilmiş.
Ya bu ne biçim biyom ya? Nereye gitsem hep aynı yerlere dolanıyorum sanki. Yarın biz seni kesin bir adadayız ha. Gelme buraya, buraya gelme. Ben senin yanına geldim. Ya harbiden cidden bir adada mıyız yani ya? Arkadaşlar bu hileyi kullanmak zorundayım.
Saati 47.000 olarak ayarla. Saati 49.000 olarak ayarla.
Ya. Yarın biz seninle ne yapacağız şimdi biliyor musun? Lan çalışma masası nerede?
Ya. Bu benden mi? Bu benden. Yere attım.
Şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Tekne yap. Lan nasıl tekne yapılıyordu oğlum? Odunum yokmuş.
Bende var birazcık.
Ya ben nere var odun? Bir bekle, binme bir.
Bilmeyeceğim.
Binecektin yani şimdi. Hadi arkama bin.
Dur. Bilmiyorum. Ha. Tamam.
Bindin mi?
Evet. <laughs>
Oğlum bu nasıl gidiliyordu lan ileri? He, şöyle ikisine basınca gidiyordu. Kendi ekranına bak. Etrafa bak sen. Şöyle bir dümdüz gidelim bakalım. Bu taraflarda neler var. Ya oğlum. Ya kafam karıştı ya. Aha. Tamam in tekneden.
Lan dur. Nasıl ne bu? Ha.
Yaren 1143 AHHHHH 7472 tarafından katledildi.
Ne yapıyorsun şimdi?
Yaren 1143 AHHHH 7472 konumuna ışınlandı.
Koş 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 koş.
Ne oldu?
Lan görmüyor musun? Yeni adaya geldik işte.
Aa. Beyaz çiçek vardı burada. Gemiyi aldın mı?
Aldım aldım, sen gel.
Aa!
Aa, bak. Domuzu da öyle.
Şimdi bak görüyor musun? İlk bölümden keşif yapıyoruz. İkinci bölümde bu keşfettiğimiz yerlerden odun toplayacağız. Üçüncü bölümde de söylemeyeyim üçüncü bölümü.
Sen kapattın mı şeyi?
Üçüncü bölümde söylemeyeyim artık. O da sürpriz olsun arkadaşlara. Ama herkes az çok ne yapacağımızı biliyordu yani. Tahmin edebiliyordur değil mi?
Hı.
Buldum. Gel sana da kırmızı şey yapacağız.
Hı. Ay inek.
Tamam ineği al sen gel.
Hı. Sen nerede?
Hı.
Bu ne?
Tamam bu da senin yatağın. Kırmızı kırmızı. Tamam.
Ben kırmızı.
Bundan sonra şuradan hani sabah, hilelerden sabah yapıyorduk ya.
Hı.
Oradan sabah yapmaya yok. Yasak.
Hı.
Şimdi şuradan taş kıralım gel. Şurada ufak bir tane taş yeri buldum. Bunun arkasında taş devam eder. Bak. Gel benim yanıma.
Tamam.
Ya.
Tekrar çık. Burayı büyütelim.
Buradan taş kazacağız. Ev buraya yapmayacağız evi. Sadece buradan taş kazacağız.
Abi bir kere biz şey yapmıştık ya, taşın altına böyle ev yapmıştık.
Ne? Evet. Ama ben böyle taşın altına ev yapmayı fazla istemiyorum. Orada mecbur kalmıştık taş altına ev yapmayı. O yüzden.
Evet.
Orası full dağlıktı yani. Hiç böyle yerler yoktu.
Evet. O yüzden yere yaptıkmış. Yaptık biz.
Orada zaten demir falan bulamamıştık dağlık alan olduğu için.
Evet. Ne bir yere çıktı.
Nasıl bir yere çıktı?
Bak gel.
Hı. Gel bakayım. Tamam. Bak burada bir sürü alan var. Gitme! Gel gel buraya gel. Onlar gelecek tamam mı? Onlar gelecek. Ben direkt buradan suya atacağım. Tuzak. Git lan suyun içine.
Ben de yardım edeyim. Gelin mi?
Bekle bu da gelecek dur. Bak geliyor.
Hadi hadi. Bana vuruyor.
Tam öldürdüm. Yemek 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 yemek. Senin canın az kaldı mı?
Ben de. Yok. Evet, az kaldı. Bir de bana.
Ya bu suyun içinde de var ya. Bunu da öldürmemiz lazım bizim. Tam öldü.
Abi benim bir şey kurulu.
Şimdi buraya gidelim hadi. Gelme. Hiçbir şey yokmuş orada. Etrafı keşfediyoruz şu an. Neyse hadi ya şu taraflara gidelim. Bak şu karşıya.
Ya biz taş kırıyorduk.
Bende var taş bayağı.
Bende de var.
O yüzden yeter bence.
Huu.
Neredesin lan?
Allah. Ya suyun içinden çıkamıyorum ki.
Ben böyle gidiyorum dümdüz, gelirsin.
Abi ev mi yapacağız biz?
Yo hayır ya. Şu an etrafı keşfediyoruz.
Alsaydım bunu da bari.
Hayır kırma. Bak bir bildiğim var ki kırmıyorum. He bu arada şöyle yapabilirim. Çık. Yani şu anda kendim yapacağım. Daha oyunun yeni başı ya. O yüzden sana yapamıyorum. Kusura bakma.
Bana bir tane var.
Tamam onu da bana at. Sana yaparız belki sonra. Bir ikinci inek falan bulunca.
Vardı daha demin.
Demek ki bana verdin. Ben de kullandım onu.
Neyse.
Dediğim gibi ben sana sonra yaparım. Zaten her zaman sonradan yapıyorum ben sana zaten. Onun içindeki yemeği de sen al. İkisini. Sen de acıkıyorsun.
Bende de yemek var.
Hani bakayım. Tam onların ikisini al ye. Acıkınca yersin.
Ben pişireyim ya.
Hayır. Bitti mi? Aldın mı o pişmişleri?
Hı hı.
Tamam gidiyoruz. Ben acıkmışım hemen şuradan yiyeyim bir tane. Şimdi şu tarafa geri gidiyoruz gel. Bu tarafın arkalarına gideceğiz bu sefer de. Yaren orada yine iskelet var.
Hı.
Yardıma geleyim mi?
Gel. Vur.
Nerede?
Helal. İçinden şey çıktı mı? Baksana yay. Sadece ok var. Yay çıkmamış. Bende de sadece ok var. Evet. Biz devam edelim. Mu? Onları satayım. Ben öleceğim ha kesin.
Benim karnım aç.
Yarın gece oluyor.
Sabah yap.
Sabah yapmayacağım. Hile kullanmayacağız dedik ya.
Dur ben
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
oynamayacak mıyız?
Uyumuyor ki.
Yeniden doğma noktası ayarlandı. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Bas uyuyabiliyorum, bak bakayım.
Evet.
Yaren 1100.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hile kullanmadan yatıyoruz şu an.
Yatağımızı kıralım.
Evet.
Tamam.
Sonra da gidelim arka taraflara doğru ve canımızı da dolduralım. Senin canın dolu değilse benim canım şey. Benim canım azdı, doldurdum. Önümüze şimdi zombiler çıkar.
Abi yukarıya bak bir.
Ha?
Yukarıya bak.
Hani? Oha! Neyse olabilir.
Dur şuradan bir.
Gelsene.
Dur çıkamıyorum.
Ha çıkıyor mu? Ay koyun var.
Canımızı fulleyelim.
Hayır! Onu yeme. Onu çok acıktığında ye. Bu niye? Bir de senin canın full zaten.
Şey yok.
Gel. Arkadaşlar şu an çok eğlenceli geçiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Burada kalalım. Yaren yanıma gel.
Ya dur gelemiyorum.
Nasıl gelemiyorsun? Atla buraya hadi. Şu koyunu öldürelim ve oyunu bitirelim. Lan bana niye vuruyorsun?
Abi özür dilerim.
Yarın yanıma gel. Oyunu bitiriyoruz çünkü şu an bugünlük. Şuraya, şu boş alana çıkalım. Yanıma gel. Evet arkadaşlar. Bugün oyunumuzu bitiriyoruz. Burada kalalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bu zil butonunu açmayı da unutmayalım. Zil butonunu açan kişi eğer açarsanız ilk video attığımızda haberdar olursunuz. Yine söylüyorum, abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bizim göremediğimiz şeyleri eğer siz gördüyseniz şeye yazın. Bu arada karnım acıkmış. Karnımı da yenileyim. Açlığımı da doldurayım şöyle. Bizim görmediğimiz bir şey varsa eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Bilmediğim, yapmam istediğiniz veya ne bileyim işte madene gitme gidin dediğiniz mesela ya da ev yapın, şöyle ev yapın, iki katlı ev yapın. Altında sen yaşa, üstünde ya kardeşin yaşasın gibi tarzda şeyler, önerilerde bulunabilirsiniz. Bizim videomuza gelip izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler. Bye bye.
Bay bay.